Orki nerede ya?
Çok iyisin.
Vur.
Q atacağım. Q ile alsam bunu çok iyi olur aslında.
Çok iyi.
Bak saldım kanka, görüyor musun? Bak bunu hangi jungle yapar?
Yazarım. Vayne geliyor.
Ata yardım. Ata.
Kaç Mustafa, öldün gene. Öldü, o da öldü. Ölmedi.
Ne bu? Ne?
Mustafa ne yapıyorsun?
Burayı trollerim ben.
Yapma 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 yapma. Yapma, geliyorum.
Manası yok, manası yok.
Geliyorum geliyorum, öldürür öldürür.
6 olacağım, 6 olacağım. Bekle, 6 olacağım.
Öldürür. Ölmeyecek ki.
Ne? 3 canı kaldı ata, 3.
Ama ben dedim. Musa hayır, Musa hayır.
Zık.
Helal lan sana.
Lane'de tutarım ata, lane'de tutarım.
Musa ölmesin. <laughs>
Kaldım 87 stack'te kaldım ya.
Zık.
To ya.
Ata AP Shaco geliyor.
FF kanka, bu çar ne? Mustafa yardım etmedi.
Kaç, kaç. Ata bir dakika.
Şaka üstte var, şaka topla galiba.
Öldü Shaco.
Orada mı?
Çok iyi. Kerim W, Kerim W, Kerim W.
Kanka her şeyini al.
Ben ne ara iki item oldu.
FF'ledik bu maçı o zaman.
Lulu böcek yaptı.
Neyse galiba ben taşıyacağım bunu. Gel lan buraya.
Kerim niye ulti açtı?
Çok sinirlendim.
Abi bitkinlik. Bitkinlik.
Değil mi?
Kerim yedi.
Hı. Abi.
Yani burada Kerim beni koru.
Altaylardan Tuna'ya, Kızıl Çin'le arası var.
Kerim'im beni koru.
Loy loy gönül güzel yarası var.
Musa kestin onu. Adam hala farkında değil.
Adam beni fark etmedi mi?
Bizim jungle ejder almaz ki, niye alsın ki?
Dünyanın en bok.
Altaylardan Tuna.
Alayım.
Kanka yok bak.
Ne oldu? Lan ne oldu, ne oldu?
Vur!
Gotik kız avcısı.
Lan yok.
Bir daha W, bir daha W.
Lan yok yok.
Sıçra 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 sıçra.
Yok.
Kaç kaç kaç.
O zaman ilk Lulu'yu keselim.
MRC. Ha öyle de Vayne direkt tek atıyor.
Altaylardan Tuna'ya.
Oldum ben stun yedim.
Ya kes amına koyayım, her gün dışarıdayım ben.
Efe dışarının prensi.
Ne yapıyorsun kanka dışarı çıkıp? Ne yapıyorsun?
Oturuyorum kanka. Arkadaşlarımı bekliyorum. Parkta. Sanayi diye bir yer var böyle. Usta var böyle.
Geliyorum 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 geliyorum. Lulusu yok. Vayne'in Lulusu yok.
Ya bu ne kanka ya? Kim vermiyor kanka?
Ata izleyeceğim bak.
Kim vermiyor?
Niye evet ver ben vermedim, niye vermediğimi gösteririm.
Abi Mustafa böyle her maç kendini çok güçlü sanıyor ya, beni patlatıyor ya.
Tamam kardeşim gel.
Kartik gel. Kartik gel.
Ama bu orospu çocuğuna bir şey gir.
Çocuğuyuz, yenilmeyiz. Sekte yıkılmayız.
Aynen kanka topla, aynen aynen Mustafa,
Bravo Mustafa.
Lan Vayne bak, Vayne'in canı gidiyor.
aynen Mustafa, aynen Mustafa. Ya be orman salın ya.
Keserdim ama alırım.
Miyim? Amık. Orman yazma. <laughs> Jungle gece.
Niye ismi S K S Y'dan S O'yu yaptın?
Niye böyle bir isim yaptın?
Kanka şu yüzden
Mustafa 60.
Dedi ya.
Okulumun Minecraft Aa ben bu son iki videoyu görmemiştim lan.
Rauf Orbay.
Bu ne oğlum? Ne izliyordun en son sen? Raw for Bay'ın siki kaç santim?
Ben o kulaklığı takıyorsan onun da burada kulak daha iyi olunca ses kalitesi daha iyi vermesi için daha çok para vermen gerekebiliyor bazen.
bazen ben
<laughs> Bak ya, bak senin yüzünden kanka ya.
Kanka açık.
öleceğiz bu arada.
Zaten senin yüzünden geri zekalısın ama.
Buna vur, buna vur, buna buna.
Ya bir siktir ben gidiyorum ya.
Kerim sen ananı sikeyim ya.
Oh, first kill.
Öl artık. Ben anladım, hala anlamış değilim.
Kesmeye geliyorum adamı.
Tamam kestim ben milyon kasayım. Ben defol gidiyorum. Sage.
Kesemedim bu arada.
Oha. Aldım mı sana hala?
Tamam ben.
Oğlum, canım bir kaldı lan.
Drosik halimo. Ros hakana sagamos. Un hegale. Garama! Ha ha! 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 Get
Ya!
Kanka ejder alayım mı vereyim mi? İstiyor musunuz?
Al kanka al.
Al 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 kanka al.
Alım alım. <laughs>
Kanka size lazım valla vereyim. Verebilirim yani.
Aynen kanka. Şako dünyanın
Mustafa. Arşivini nasıl kapatayım?
Ersin Q.
Abi nasıl zıplamadı?
Kanka çok fena bir şanssızlık yaşadım ya.
Ha dur çek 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 çek.
Bir şey alıyorum Mustafa bak sonra trolleme.
Mustafa o attığın ultiyi
Cam biçen cam biçen.
Beni izleyen yaşadı, beni izleyen yaşadı, beni izleyen yaşadı.
İzliyor.
Ayrı ittirme kralı.
Bakmıyor.
İzle. Kerim izle.
Kuşlarda.
Kerim geldi. Aa.
Hecarim hala 9 seviye. Troll.
Kanka her yere çağırıyorsunuz, yetişemiyorum.
<laughs>
Ya.
Ben neyim?
Kaçarım ben kaçarım.
Kaçma ya.
Onu çekeceğim. Sen gelsene buraya. Sen gel. Sen kimsin oğlum?
Öldü şek öldü. Ya
Ersin bir tane kill çaldı.
Kanka hepsi için bak hepsi şey hepsi. Ben Erdem'e
Ber dive'ladık bunu.
Çözemiyorum. Ben de suç demez hakkım bana etmem kabul. Mesela bak bu.
Ersin. Şu map'e gelsene bak, benim olduğum yere gel. Ben mavi olan şeyim, bana gel. Ersin. Skype'ı kapatmışım ananı sik. Auto Q at.
Ne yapayım?
Q Q at Q Q. Tamam biraz vur, tamam git şimdi, git neyine. Gidebilirsin artık. Ersin gidebilirsin.
Yok abi Ersin.
Ersin git git.
Yok abi Ersin Agum halalini yapacak.
ha?
Kanka ben anasını
Çaldı mı?
Ata binmiş koşuyor arkamda.
Aklım hala çıkıyor.
Hı hı.
Öldürürüm ki. Ersoy da burada.
Yok kanka ben kanka Ersin'in anasını sikeyim. Halı sahaya bak, halı sahaya ananı sikeyim sen orospu çocuğu. Halı sahaya. Soror. Atacağın ulti escape.
İyisin geldi.
Bay bay.
Tamam sal.
Sal sal sal.
At abi ultini.
Çarpım var zaten.
Hadi at.
Kanka ulti açma, açma ultiyi sakın açma ya. Lazım değil.
Var mı sence? Level mi var sence?
6 seviye olmuşsun,
Hadi ata.
Ya bir git
Mükemmel bir ulti.
niye açmadın?
peşimden ya.
Güzel güzel.
Ananın amına girsin orospu.
Ya Allah belanı versin. Sen açılıyor mu sence? Sence var mı? Bak.
Yapma ya.
Almış şövalyeyi almış.
Of iyi.
Eyle eyle koşu yoluna yat.
Yok eğim yok. Şimdi geldi.
Ananı osurayım, ananı osurayım.
Aldım sen de o, sen de o, sen de.
Saldır.
Çekim.
Abi
Devam et, devam et.
Ya
23 mermim 23.
Korkma, devam et, devam et.
ya nasıl?
Devam et.
Ya kule var kule, sen mal mısın sen?
Vur adama vur. Lan bir şey olmaz, dive atacağız, dive vur adam. Adama vur, adama vur.
Serhat!
Ananı sikeyim ben de.
Serhat!
Adamı yemin ederim hile.
Kerim çık, ne yapıyorsun oğlum?
Sen ne yapıyorsun Kerim ya?
Ya ben oynamam ya.
Mustafa da öldü.
Vallahi oynamam.
Hop! Şimdi bir
Bu hayatımda öldüğüm en kötü jungle.
Mustafa ne yapıyorsun?
Outplay. Kuleye alak
Mustafa hayır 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 hayır.
öldüreceğim.
Hayır hayır hayır.
Sizi öldüreceğim. Sizi öldüreceğim.
Mustafa ananı sikerim.
Sizi.
Mustafa ananı sikerim.
Sizi.
Ata babam.
Orospu çocuğu ananı sikerim. Ananı sikerim.
Efendim anne.
Almam ki kuleyi. Almam ki kuleyi.
Efendim anne. Acil mi, ekrana bakamaz mıyım?
Ne oldu lan?
Kuleni.
<laughs> Ersin gel alacağız ikimiz bunu.
Canım o kadar da.
Ananı sikeyim orospu çocuğu, ananı sikeyim, ananı ben de alamadım orospu çocuğu.
Oldu kuleyi ya. Ersin ne yapıyorsun Ersin gitsene.
Vermem. Çizgi şaşma.
Altaylardan Tuna'ya, Kızıl çimli arası var. Düştüm kara sevdaya, loy loy gönül güzel yarası var. Düştüm kara sevdaya, loy loy gönül güzel yarası var.
En son vuruşu ben yaptım galiba.
Altaylardan Tuna'ya Kızıl çimli arası var.
Bilmiyorum ben.
O ne? Full can oldu.
Atacım biz bu oyuna dün başlamadık, haberin olsun yani.
Full can oldun direkt.
Düştü kara sevdaya.
Çarı bana bir söyle, çok tatlı bir şey bu.
Öldüm ben.
Ya W hiçbir şey yapmıyor benim.
Altaylardan Tuna'ya.
O zaman sen öldün ki.
Yürüyelim arkadaş. Şimdi bir
Ersin diye yetenek.
Siz tek mi sandınız lan onu?
Altaylardan Tuna'ya. Altaylardan Tuna'ya.
Yumruk.
De öldüm.
Altaylardan
Grubuna 500 tane mesaj
Altaylardan.